Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
Efendim Köyüm Şark sofrasındayız. Burada gördüğünüz gibi muhteşem görüntüler var. Şimdi biraz sonra ne yapacağız? Hep beraber tabii ki de yiyeceğiz. Çok güzel lezzetler duruyor. Evet, kültür neşesi Arnavutköy'e gelmişken bizler de dedik ki bu kadar güzel lezzeti tatmadan olmaz. Çünkü buranın sahibi Abuzer Oral, nereli? Adıyamanlı. Adıyaman'ın lezzetlerini zaten Arnavutköy'e taşımış. Şimdi yanımızda Abuzer Bey var. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Adıyamanlısınız.
Evet, Adıyamanlıyım.
Doğru söyledik yani.
Doğru söylediniz, doğrudur.
Peki Adıyaman lezzetlerini mi taşıdınız buraya?
Genelde bölgesel yani Güneydoğu lezzetleridir. Kebap üzeri çalışıyoruz biz. Çiğ köfte, kebap, bütün kebap çeşitleri, pide çeşitleri, lahmacun. Yani genelde Güneydoğu mutfağı.
Köyüm Şark sofrası nereden aklınıza geldi?
Vallahi Köyüm Şark sofrası, şimdi biz Şarklıyız. Benim ortaklarım da Erzurumludur, benim ortağım var. Buraya geldiğimizde Arnavutköy, köyle şarkı birleştirdik. Öyle Köyüm Şark sofrası çıktı.
Peki kaç çeşit yemek yapıyorsunuz burada? Bir de Adıyaman'dan kaç lezzet bulunduruyorsunuz?
Ya bütün çeşitlerimiz lezzetlidir. Yani bütün kebap çeşitleri vardır. Yaklaşık 50-60 çeşit kebabımız vardır. Kebap, pide türü, lahmacun, döner, İskender. 60 civarında çeşitimiz var. Çeşit yapıyoruz.
Şimdi biraz sonra tadacağız ama öncelikle ne zaman, kaç yıldır burası açık peki?
2002 yılından beri buradayız. Yaklaşık 9 senedir. Evet. Tabii Çağlayan'da var yerim.
Başka bir yerde yeriniz var mı? Aynı isimle mi?
Hayır, o değişik isim.
Oranın ismi.
O Dürümcü Hayri Usta. Orada da 20 sene.
Durumcu Hayri Usta bizden selam falan.
Orada 20 senedir ben orada yapıyorum. Ondan sonra buraya geldik. Tabii o zaman Arnavutköy böyle değildi yani. 2002'de daha bir köy havasındaydı.
Şu an daha iyi.
Tabii ki şu an daha iyi ve daha iyi oluyor yani.
O zaman şimdi çok zaman kaybetmeden Abuzer Bey, ben böyle biraz ondan biraz bundan tatlarına bakarken sizden de bir Adıyaman türküsü isteyeceğim.
Düzlara yar, düzlara, yar zülüfün düzlara.
99 yarem var, sen açtırdın 100 yara.